Roblox'tan herkese selam arkadaşlar. Bugün Avalanche oyunundayız. Yani çığ oyunundayız. Ben Nomobo. Oyunun linkini gene aşağıya açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Böyle yukarıdan çığlar gelecek. Biz de hayatta kalmaya çalışacağız. Yalnız ben oyuna giriş yapana kadar canım yüzde otuza indi. Şöyle bir saniye. Şöyle bir gidelim. Şöyle kendimi koruyor. Anam anam geliyor bir şeyler. Heh tamam. Canımız yüzde otuz hala buralar. Şöyle kıyıdan köşeden aşağı. Anam geliyor bir şey. Heh tamam. En yukarı en tepeye ulaşmaya çalışacağız. Ama zaten oyun başlamıştı. Bayağı geç kaldık ama yapacak bir şey yok. Şöyle köşeye git, köşeye git. Ne diyor? Aa bak birisi gitmiş, birisi gitmiş, tamam. Biri gitti. Biz hala devam ediyoruz. Yani Allah tamam. Şöyle köşeden köşeden. Dur bir saniye dur. Dur ben de oraya geliyorum. Dur. Allah gelme sakın. Heh, tamam. Şöyle bakalım bir. Vallahi çığlar geliyor. Kötü kötü geliyor yani. Dur. Şu buz kütlesinden sonra biri daha gitti. Vallahi biri daha gitti. Yalnız benimki sayılmaz ya. Neden sayılmaz biliyor musunuz? Çünkü dediğim gibi yani ben başlayana kadar canım yüzde otuza indi zaten buralar. Geliyor. Vallahi bir şeyler daha geliyor. Heh, bak şu köşeden kendimi koruyabileceğim. İki kişi daha gitti. Oo bayağı bir kişi gitti ya. Vallahi gitti. Giden gidene, giden gidene. Devam edeyim. Allah biz de gittik. Vallahi biz de gittik. Ama dediğim gibi yani sayılmaz. Neden sayılmaz? Çünkü biz başlayana kadar canımız zaten yüzde otuza inmişti. Tekrardan yeni oyunu bekleyeceğiz buralar. Yeni oyun iki, bir ve sıfır. Bakalım yeni oyun nasıl olacak. Her seferinde herhalde farklı çığlar oluyor. Aa bak gene buradayız. Bak bu sefer ne çığ gelecek acaba? Ne, ne çığ gelecek? Ne, ne, neler geliyordu? Bakalım şöyle köşeye git. Köşeye köşeye köşeye. Heh, gelen bir şey yok. Ama koş lan koş koş koş. No mobo koş. Hadi oğlum. Ee, du, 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 du. Emin adımlarla ilerliyoruz. Aa bir şeyler gelmeye başladı bile. Bir de mesela şey oluyor mu acaba? Mesela bir parçaya deyince o seni fırlatıyor mu geri? Allah! Allah! Fırlatıyormuş. Fırlatıyormuş. Tecrübe ettik bunu. Bayağı fırlattı. Lan var ya çocuğa çarptı. Aslında bana gelmiyordu. Çocuğa çarptı. Çocuk parçanın şeyin, anam tuğlalar geliyor lan. Ana canımız yüzde altmış beşe indi. Vallahi feci geldi o şey ya. Şu köşe. Allah zıpla. Zıpla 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 no mobo zıpla. Heh, tamam. Bu sefer en tepeye ulaşmaya çalışacağım ya. En tepeye ulaşmak istiyorum. Ana şurada birazcık bekleyelim. Kocaman tekerlek geldi lan. Çekil lan çekil. Heh tamam. Ha şöyle bak buralarda durursak. Lan çekil oğlum bak senin yüzünden biz de şey yapıyoruz he. Çekil heh. Tamam bekle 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 bekle. Tamam şimdi köşeye gel köşeye gel köşeye. Köşe daha korunaklı geldi bu sefer. Şimdi bir şeyin bir strateji geliştirdim. Arkasında duracağım tamam mı? Bu nereden geliyor? Tamam. Allah bu Allah buraya geliyor. Allah buraya geliyor. Kaç lan kaç kaç kaç. Heh tamam. Tamam atlattık bunu atlattık. Şu parçayı atlattık. Canımız yüz altmış iki de oh vallahi ucuz yırttık ha. Şuraya gir. Gir hemen gir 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 gir. Geliyor bir şeyler geliyor. Kocaman tekerlek geliyor. Heh tamam.
Şuranın üstünden devam ediyoruz şimdi buralar. Köşeye. Anam tepeye az kaldı. Vallahi az kaldı. Hadi oğlum hadi dayan. Allah. Tamam ucuz yırttık. Ucuz yırttık. Köşeye geç. Köşeye geç Nomobo. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Süpersin süpersin. Ana şöyle bir demir parçası geliyor. Kocaman bir demir. Anam tahta geliyor. Tahtaya bak. Çekilin lan. Az kaldı oğlum. Bitirmek istiyorum. Hadi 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 hadi. Hadi oba bitirdik buralar. <laughs> Yani ilk denememiz hüsranla sonuçlandı ama o sayılmaz çünkü ben konuşmaya başlayana kadar zaten canımız yüzde otuza inmişti yani kaydı falan başlatana kadar. İkinci denemeyi de bitirdik. Tepeye, en tepeye ulaştık buralar. Oo güzelmiş güzel lan, neler geliyor, tuğlalar falan geldi ha, çok tehlikeli. Bakalım diğerleri ne yapıyor, yani şöyle bir izleyelim bakalım. Ana bitmiş ki. Aa bir de takımlıymış bu. Yerin kazanan takımı Runners takımı. Biz hangi takımdaydık acaba? Burada takımlar... Ama bir takım böyle şey oluyor. Koşucu oluyor. Bir takımda herhalde bunları eşyaları atan takım oluyor galiba sanırım. Sanırım öyle oluyor. Tamam. Güzelmiş güzel. Vallahi nasıl bir çığdı lan öyle. Aha bu ne? Çikolatalar falan var. Ana bu çığ da güzelmiş ha. Biz gene şeydeyiz. Runners'tayız. Runners takımındayız buralar. Yukarı çıkmaya devam ediyoruz. Koş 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 koş. Biraz şöyle tırmanalım. Tırman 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 tırman. Hadi koşun Runners'lar koşun. Çikolatalara bastım mı daha yavaş ilerliyorum ha. Anam devasa bir kaşık geldi. O ne lan? Uy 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 o neydi öyle? Vallahi Allah şöyle yana kaç. Yana kaç. Dev bir donut geliyor. Dev bir donut. Ee, ucuz yırttık. Ucuz yırttık. Şöyle bakalım bir. Anam kocaman bir donut bana gelme. Eh. Ay ay fena çarptı. Olamaz, ta aşağı kadar fırlattı bizi ya. Ulan tüm emeklerimiz boşa gitti iyi mi? O neydi lan öyle? Devasa bir şeker topu. Bu bölüm zor ha buralar. Kocaman şeyler falan geliyor. Ne böyle ya? Dur bakayım kaşık. Aa olamaz. Ne, nasıl çarptı o, ben zıpladım ama. E ben zıpladım. Ana vallahi kötü oldu lan o. Çok kötü oldu. Şurada bekle. Dur gelen var mı? Gelen var. Dur şurada birazcık bekleyelim. Hala ümit var ama yani çok zor artık ya. Bu bölüm gerçekten aşırı zormuş. Bunu tecrübe edindik. Çünkü parçalar küçük olduğu için hemen şey yapıyor. Oradan oraya kayıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Bir de vurduğu zaman seni aşağı doğru fırlatıyor ya. O sıkıntı bayağı sıkıntı o. Bu ne? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Saklan saklan saklan. Ana dev şeker şeyi. Güzelmiş lan o. Vallahi güzelmiş o. Lan bana çarpacaksın. Çocuk çarpıyordu az kalsın ha. Şu kurabiye de üstümüzden geçti ha. Koş baba koş. Vallahi gidiyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz. bir dakika otuz saniyemiz kaldı. Bir de ben şey olmak istiyorum ya. Bu böyle atan, atan kişi olmak istiyorum. Anam! Dev jelibonlar falan. Çık şuraya. Heh, köşeye köşeye köşeye. Dur geliyor, bir şey geliyor. Dur. Şu geçsin. Tamam. Heh tamam şöyle. Biri daha gitti mi? Yok daha şu anda kimse gitmedi. Umarım ilk giden olmam ha. Tepeye ulaşmak istiyorum.
Aha bak gene dev şeker şeyi geliyor. Dur bakalım şu bir geçsin. Heh tamam geçti. Biri daha gitti. Giden gidene giden gidene. Şu kaşıklar çok tehlikeli. Kaşıkların daha demin kaşığın üzerinden zıpladım. Allah gittik vallahi bu sefer gittik ya. Ya yana kaçtım ama gitmedi ya. Gördünüz değil mi? Kötü oldu. Ene no mo. Vallahi kötü oldu lan sana. Neyse bir sonraki yarışı bekleyelim. kırk sekiz saniye kaldı. on dokuz yeni şey nasıl olacak acaba? Bu çikolata bölümü de güzeldi ha, sevdim. Ama bunda şey var mı acaba? Dükkan. Dükkanda neler var bakalım şöyle bir. Robux dükkanları herhalde. Altın dokunma. Dokunduğun her şey altına dön. Ha, enteresan. Bizim ne kadar paramız var? Oyuncular doksan liraya oyunculara gitme şeyi var. Gene tuğlalar. Tuğla bölümünü geçen yapmıştık. Bakalım bu sefer yapabileceğiz mi? Gene tuğla yağıyor değil mi? Tuğla yağıyor. Geliyor vallahi geliyor. Tepeden tepeden geliyor tuğlalar. Oğlum bak zıplamayın lan. Aynı hızda gidiyorsun yani. Bu Roblox'ta ben şunu anlamıyorum. Zıplayarak gidince daha hızlı gitmiyorsunuz arkadaşlar. Normal gitseniz de aynı hızda gidiyorsunuz. Zıplayınca yani böyle bir algı var Roblox'ta. İnsanlar zıpladığı zaman daha hızlı gideceğini sanıyor. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten inanın bana. Hatta şöyle zıplayan biriyle böyle benim şeyimi çekin. Aynı hızda gidersiniz yani. Ama belki bu bir stratejidir belki bu oyunda. Ama genel olarak bahsediyorum. Mesela bir koşu oyunu oluyor falan. Adamlar zıplayarak gidiyor. Hatta bazı durumlarda zıplamak sizin aleyhinize oluyor arkadaşlar. Of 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 çok yakın geçti o ya. Dev kepçe şeyi gördünüz mü? Bayağı yakın geçti ya. Neyse. Anam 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 anam. Of o da çok yakın. Oy nasıl oluyor öyle lan? Vallahi felaket yakın geçtiler ha. Neyse devam ediyoruz. iki dakika bir geliyor, bir şeyler geliyor. Nereden geliyorlar? Şuradan çıkıp anam anam köşeye git köşeye git köşeye git. Köşe of of üstümüzden falan zıplıyor. Anam biri gitti. Biri aşağı doğru kayıyor. Vallahi kötü kaydı. Bak şöyle köşeye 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 köşeye. Köşeye git. Heh, tamam. Şimdi burada Allah geliyor, buraya geliyor. Heh, tamam. Şöyle nereden gelecek? Nereden gelecekse biz tam tersi istikametten gidelim. Aa bir tane daha bir şey geliyor. Lan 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 buraya doğru. Heh tamam. Hemen köşeye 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 kaç. Fırlatıyorlar. Oradan fırlatıyorlar vallahi. Bir dakika kaldı. Nomobo bitirebilecek misin bakalım? Koş lan koş. Anam anam tekerlek. Tekerlek ucuz yırttık. Tekerlekten ucuz yırttık. Ama bak ittiriyorlar vallahi oradan. İttirmeyin lan. Bak bak görüyor musun bak. Heh. Tırmandık. Gene başardık yani. Güzel oldu güzel. Yeniden doğmak istiyorum. İstemiyorum. Tekrar denemesek zaten zaman yetmez. Ama zaten bir tane yaptık. Bu arada bir sürü kişi gitti ha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir kişi gitti. Üçüncü seviye olduk ha bu arada. Paramız nerede yazıyor? Paramız. Ne kadar paramız olduğu nerede yazıyor? Şu dükkandan mesela ee, bir dakika. Şuradan mesela şu. Aa bak bunu alabiliyorum. Altına dokunan her şey altına dönüyor. Acaba şunlar ne oluyor? Onları da merak ettim. Neyse bekleyelim bakalım. beş, dört. Yeni maç, yeni maç geliyor. Yeni maç geliyor. Heh dur açıldı. Tamam. Yerin kazanan takımı Runners takımı. Tamam.
Şimdi ee, bir dakika, şimdi fırlatıcı nasıl olacağız? Acaba random mu seçiyor yoksa bir şey mi almamız gerekiyor? Onu merak ediyorum. Ben fırlatıcı olmak istiyorum ya. Bir kere de ben fırlatayım, millet böyle kaçsın. Öyle bir şey yapalım yani. Sıfır. Yeni harita. Ana! Fırlatıcı oldum. Vallahi fırlatıcı oldum buralar. Şunları bir fırlat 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 fırlat. Nasıl fırlatıyoruz? Ha şöyle tutuyoruz. Şöyle ittir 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 ittir. Alın lan bunları. Şunları da hop geliyor. Dur dur dur, daha size bitmedi bitmedi. Şöyle herkesi böyle fırlatacağım. Gelin siz de gelin. Hop gel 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 aşağıya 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 aşağıya. Bunlar yenileniyor mu? Umarım yenileniyordur. Şöyle şu buz parçasını İn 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 in. Oba. Şu topları da alalım. Toplar gel buraya top. Hop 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 bak bak yeni şeyler geldi. Hop şunlar şöyle. Çok iyi çok iyi. Şu büyük buz kar kütlesini de alalım. Heh sen de in. Aa buralar çok efsane oldu ya. Sen gel sen gel sen gel sen gel sen gel. Hoba sen de düş. Var ya bunda fırlatıcı olmak çok efsane oldu ya. Çok iyi oldu gerçekten. İn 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 hoppa siz de in. Hop in çabuk tamam. Şöyle siz de gel. Gel buraya gel buraya gel buraya. Hop her şey insin, her şey aşağı insin. İn lan aşağı. Heh tamam. Aşağıda bir kişiyi bile bırakmak istemiyorum ha. Herkes gitsin yani. Hop siz de gelin. Top gel buraya oğlum. Aa biri, biri gitti mi? Aa biri gitti. Biri gitti. Biri gitti. Kaç kişi kaldı acaba? Aa, aa bayağı bir kişi gitti arkadaşlar. <laughs> Çok iyi oldu ya. Ee, şu anda var ya eminim bana sinir olmuşlardır. Yani bana uyuz olmuşlardır. Siz de inin. İnin inin inin. Gelen var mı? Gelenlere şunları fırlatacağız. Aha, bir dakika şunlar iyi. Abi birileri daha gitti. Vallahi brolar görüyor musunuz? Efso oluyor efso. Hop sen de gel. Seri seri atıyorum. Seri seri atıyorum. Hadi hadi hadi. Şöyle uzaktan çekeyim. Hop gel buraya. Ne varsa gel. Aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in. Aa bak bak seriye motora bağladık. Bak. Heh tamam. Anam biri geldi. Allah'ım gel buraya. Biri kurtuldu lan. Vallahi biri kurtuldu. Kötü oldu. Hiç kimsenin kurtulmasını istemiyorum. Aa, ne varsa at. Fırlat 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 fırlat. Fırlat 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 sen de fırla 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 fırla. Çabuk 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 çabuk. Ha, yağmur yağmur. Çığ yağmuru yapıyorum ben bunlara. Hadi bakalım hadi devam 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 devam. Burada demek ki bu yukarıdaki kişinin marifeti önemli burada ha. Eğer yukarıdaki kişi seri seri atarsa. Anam heh tamam hadi tut. Fırla sen de git sen de git. Küçük buz parçası birilerini hallet. Gel buraya aşağı in. Büyük buz kalıbı. Sen de. Sen de oğlum. Hadi oğlum. Sen de. Hop, devam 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 devam. Huu, gelen var mı? Gelen yok ki. <laughs> Bak bak bir tane bir kişi kalmış orada. Seni de halledeceğiz merak etme. Aa biri daha gitti. Vallahi biri daha gitti. Oy, şunları da indir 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 indir. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi altı.
Hoba. Güzel. Sadece bir kişi kazanabildi. Yani aslında ilk başta da o kadar seri olsaydım hiç kimseyi kazandırtmazdım ha. Ama başkaları oynarken görüyordunuz yani bir sürü kişi kazanıyordu. Burada maharet fırlatıcının mahareti. Evet arkadaşlar, bugün Avalanche oyunu dedik, yani çığ oyunu dedik. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip aşağıya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Karşınıza gelen ekrandan diğer Roblox videolarımızı izleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.